Hepinize merhaba, yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün güzel bir gün, hava güneşli ve ailemden 4-5 kadar kişi ziyarete gelecek bugün bana. Pamir ilk defa evde bu kadar bir kalabalık görecek. Tepkileri ne olacak? Bakalım onları izleyeceğiz hep beraber. Geldiniz.
Dur şey.
Heh. <laughs>
Gel.
Hoş geldiniz.
Gel. Gel. Gel kızım. Gel oğlum. Gel oğlum gel. Açıyor lan.
O şimdi gelir biraz sonra, alışır size.
Çekecek misin video? Miyav.
Bak benimki oturmaktan Nurhayat benimki çöktüydü.
Melisa hoş geldin.
Bu iyiymiş.
Ne var orada?
Bu biz mi götürdük neyse.
Miyav. Miyav mı var orada?
<laughs>
Geliyor Melisa.
Nurhayat kumaşı bizim kahverengi vardı ya.
Otur. Onu çıkartalım.
Çıkar abisi.
Kahverengi grisi.
Ay geldi yanına geldi.
Ayakkabıyı çıkartalım.
Bak kedi de şaşırdı. Bunlar ne böyle diye.
Gel. Gel oğlum.
Beni tanıyor. Melisa dur, otur otur otur
Gel.
Gel.
otur. Otur. Yanına gitme, o senin yanına gelecek.
Oğlum bırak kardeşini.
Düşecek.
Bırak kardeşini.
Hadi
Koklayacak onu da.
Tamam bırak kardeşini.
Melisa'nın Pamir'le ilk buluşması.
Bunlar ya. Pamir gel oğlum gel.
Ufak geliyor.
Pamir.
Durabilir mi? Bak bak burada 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 babam.
Bak kızım burada.
Pisi pisi de gel pisi pisi.
Ama Melisa cici yapacaksın, cici.
<laughs> Çok hoşuna gitti. Cici.
Gel oğlum. Gel.
Pamir kuyruğunu kaptırma. <laughs>
Pamir kaç.
Pamir yandı bugün, yandı.
Aman ne düştü?
Düştü.
Hı.
Pamir kaç.
Çok mu yakınlaştık sosyal mesafe?
Kaçma anne. Senin altında şu an.
Hı. Hı.
Pisi pisi. Miyav.
Gel pis pis yap.
Saça bak.
Niye?
Gel pis pis.
Pamir.
Saç olmadığı için.
Kaç kaç.
Şöyle.
Hadi bakalım.
İki toplayınca güzel. Evet.
Arkadan toplayınca güzel oluyor.
Balkona gitti Melisa.
Yani içinde olursa güzel oluyor.
O da çok yakışıyor. Gel.
Bak geliyor. Ya şimdi seveceğiz onu. Bize gelecek, koklayacak. Yapacak seni. Aha çantamı buldu benim.
Aynı çocuklar. Çocuk da bir aynı aradan aradan geliyor yavaş yavaş.
Aha anne, işim bitti.
Aa.
Onu bir koklayacak.
Gel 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 Pamir. Bak Pamir çağıracak bizi.
Ama o senin.
Çıldırıyor şu an. Hiç pisi pisiye gelmiyor.
Dedemi koklamaya geliyor herhalde.
Bak gelecek şimdi yanımıza gelecek.
Dede seni koklamaya çalışıyor, elini uzat.
O hiç kıpırdama.
Oo, onun altına giriyor ha.
Hı.
Aha.
Heh, oyun oynamaya başladı.
Tamam.
Salıyorum.
Salma.
Kaçacak, hemen arkaya kaçacak.
Hemen kaçıyor. <laughs> O da ondan korkuyor.
Geri geri.
O da bir kedi.
Sen de bizim kedimizsin işte. Minik Melisa'mızsın sen de bizim.
Ama kızım otur.
Korkarız ha.
Ama
Korku yok.
Yere vur yavaş yavaş Mert, tık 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 diye.
Yavaş yavaş yani kendine doğru çek. Evet.
Çek kendine doğru şeyi.
Çek kendine doğru. Heh. Sopayı kendine doğru çek.
Sopayı kendine doğru çek.
Heh. O halının üstüne vur. Halının üstüne vur. Heh. Bir sağ bir sol yap. Heh. Halının üstünde böyle bir pıt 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 yap. Heh.
gel hadi. Neyse sen çekil, o gelir.
Melisa çok sevdi vallahi bunu.
Evet.
Mesela sen elleme, o gelecek. Getireceğim ben.
Gelecek. Çıldırıyor. Dur dur dur.
Hayır çubuk.
O sopaya gelecek. Bırak onu.
Ver onu ver.
Bırak onu.
Ben onu
O yapacak herhalde. O da yapmak istiyor. Gel pisi pisi de Melisa. Gel pisi pisi.
Gelsene. Çubuğu çok sevmiyor musun sen?
Ben bir tane de bunlara şey alayım, köpük alayım. Hediye 0 numara alayım.
Gitti mi?
Bunu. Hı?
Ne? Niye gelmiyor?
Kızım bir rahat bırak hayvanı, bir çıksın.
Bebek gidelim.
Mert sana alışacak, gelecek ya sana.
Gel pisi pisi de gel pisi pisi.
Melisa'dan korkuyor.
Melisa şu an Pamir kaç bence.
Diyorum ben ödev şu yapayım.
Heh, Melisa'ya doğru git.
Ya işte baktım Salih şimdi şu anki durumda birini almasına imkan yok.
Melisa, Melisa cici yap ona.
Birini almadan, biri olmadan tek başına da hem
Niye korktu bende?
Şimdi senin alışamadı daha sana.
kedi hem dışarıyı yapamıyor.
Anne ama bana hatırlıyordu ya gelmiştik.
Hadi şu an ben gidiyorum. Annemler var hadi. Ama
Ha, o kendine güvenli bölge buldu.
13 lira muzun kilosuydu geçen pazar.
Ama güvenli bir yer değil.
Bu pazar 11 liraya düştü.
Kaça?
13'ten 11'e.
Güvenli bir yer değil orası Pamir. Kaç.
Mert. Mert. Al bakayım.
Ah.
Hadi ver elini ona göre. Al.
Benim elim pis ya.
Ne?
Kapıya değmedi mi?
Yıka o zaman.
Kalk ellerini bir yıka annem.
Tamam.
Banyoda yıka gel hadi kızım benim.
Kalk yıka. Ne yaptı?
Haşin seviyor biraz.
Ne yaptı?
Vurdu vurdu hakim.
Yedi yumruğu.
Anne.
Hem sevdi hem
Hakim seviyor.
Anne.
patlattı bir tane.
Abi sever.
Ne öyle mi yaptı?
Kızım. Kızım.
Gel şimdi ben.
Ödevlerini yazacağım ya şimdi. Baba. Bir tanesi şu.
Hı.
Serkan bununla oynuyor mu? Oynuyor değil mi?
Evet, yeni aldım onu.
Aha çıkarttı.
Bak nasıl oynuyor, geliyor, görüyor musun?
Metin göndermiş, tamam mı?
Bak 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 bak.
Serkan çıkarttı.
Şu ve
Çıkıyor evet.
Çıkıyor muymuş?
Ha.
Hepsini
Ha?
Çabuk koku onu.
hepsini birden gönderelim ya.
Bak Melisa bak. Bak.
Ödevleri şunlar da istersen bunların hepsini göndereyim sana.
Bak.
Gönder bakalım.
Anlatmam lazım.
Kediye ver, kediye ver onu, kediye ver.
Kediye ver kızım ha.
Ama belki onu sallarsak gelebilir.
Şimdi baba, şimdi ödevlerini açık açık yapmış, tamam mı?
At kediye, at topu at.
Nasıl yapılacağını. Yapması gereken şu.
Kızım kovalama hayvanı bir de ya.
Şunu bu sayfa geometrik örüntüler diye bu sayfayı ve bir de bu
Bir kovalama, gel şuraya.
Ben ağladım.
sayfa ya da büyük dev gibi yapmasın. Dikdörtgenler, üçgen işte. Aynı bunu yapacağı. Sonra şu en altta şey demiş, çevreci ayı kelime sayısı.
Melisa'dan kaç.
Korkuyor senden. Bekle, gelir senin yanına o.
Hiç elleme, hiç elleme.
Otur. Ha, Mert bırak onu.
Ah kafam.
Biri dursun, biri durmuyor ki.
Abi küçük kedi aldı.
Kızım, kızım onu koy yere. Pamir oynayacak onunla. Koy onu yere. Koy onu yere. Hayır, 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 hayır.
Hayır.
Topu topu.
Topu koy yere.
Topu at.
Bırak.
Topu koy yere.
At.
Topu koy halının üstüne.
Koy topu yere. Topu yere koy. Ha, ha, aferin. Ha, otur şimdi. Otur, otur. Sen de otur kızım. Ha.
<laughs> Otur aşağıya. Kucağına oturmuyor.
Evet.
Kurban olayım sana ya.
Gel gel de.
Tabii gene misafirlerin içinde bir Melisa'dan korkuyor abi.
Kızım.
Korkuyor.
At topu, at topu.
Melisa'dan korkuyor.
Evet bak. Pamir.
Geliyor.
<laughs> Melisa'dan korkuyor da gelemiyor vallahi.
Kızım ben kediye atacağım, kedi oynayacak bunu, sen değil.
Melisa sen gel. Dedim sen gel. Gel şuraya otur da bak. Dur dayı atacak da şeyi Pamir oynatacak.
Altına götür.
Ver Pamir'e ver bir tanesini. Onu Pamir'e ver. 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 Hı. Hı. Evet bak şimdi oynayacak onunla.
Melisa cici yap Pamir'e, cici yap, cici,
Pamir'e cici. Bak böyle
Yavaş.
cici,
yavaşça yavaş yavaş. Ha cici.
Ha.
cici.
Ha.
Cici.
Yavaş. Çekme.
Cici çekme.
Çekme. Ha.
Böyle bak böyle seveceksin. Böyle böyle.
Hadi bir cici yap.
Hadi bir cici yapalım gel Pamir'e. Yavaş. Öyle değil.
Yavaş. Çekme sakın. Aa.
Çekme.
Can acır kızım. Ha.
Cici.
Ha öyle.
Evet.
Cici. Güzel güzel böyle yavaş yavaş bak.
Cici. Hı hı.
Cici. Cici. Cici.
Hı.
Hadi ya. Hadi ya.
Hı.
Oynasın ablası.
Ver, ver yine, yine ver. Ver.
Korkmuyor, korkmuyor. Korkmuyor.
Bilmez ki korku ondan tehlike geleceğini bilmez.
Bak bak böyle. Pamir.
Pamir, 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 Pamir. Ben bile korkuyorum. Dur bakayım. Of. Hayır.
Parmağını çekiyor işte, yapma. Kedi Pamir.
Gelecek gelecek, otur sen. Sen otur, gelecek yanına. Heh, topunu göster, topunu göster.
Kedi alışacak, Pamir alışacak ya. Bizimki vermiyor ki.
Hı.
Kaşık onun içinde mi kaldı kaşığın biri ya? Evet. Berkan bir daha açtığında o onun içinden kaşık çıktı.
Dedem.
Cici. Cici. Hadi Melisa cici yap. Evet.
Bir de başını sev Melisa. Şöyle başını cici cici.
Bak böyle. Böyle. Cici. Cici. Hadi yap.
Cici. Sert yapma. Yavaş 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 yavaş. Cici cici cici. Hey. Pek severim. Cici deyince bebek.
Bebek.
Bebek cici deyince çok sevinirmiş.
Bebek.